La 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 la, yaşasın, bugün su çok güzel. Aa, Tospik, Tospik merhaba canım arkadaşım, nasılsın?
Oo Gökçe, ben çok iyiyim. Karnın ne kadar büyümüş. Yakında üçüzlerin gelecek. Eminim çok tatlı olurlar.
Eminim Tospik, bence de çok tatlı olacaklar. Ben de çok heyecanlıydım ve birazcık deniz yosunu toplamaya geldim.
Vay canına, deniz yosunu harikadır. Tadı da çok güzeldir. Bolca vitamin almalısın.
Haklısın Tospik'im. Neyse bakalım. Hadi gel eve gidelim. Ne dersin, sana güzel bir deniz yosunu ikram edeyim. <laughs> Bu harika olur.
Oo, çok iyi olur. Karnım da acıkmıştı. Bir an önce gidelim o zaman.
İşte Tospik'im, geldik evime. Şöyle girelim bakalım. İşte gel içeri.
Oo, tamamdır. Yaşasın, karnım çok acıkmıştı. Bu arada çocuklarının doğumunu sağlayacak mercanların hazır, öyle değil mi? Deniz mercanı olmadan doğum yapamazsın.
Biliyorum bu deniz kurallarına aykırı. O yüzden merak etme. Bak burada sandığımın içinde. Ha? Bu da neyin nesi? Bir dakika. İnanamıyorum. Deniz mercanlarım yok olmuş. Ben şimdi ne yapacağım Tospik? Biri çalmış.
Oo, bu nasıl olur? Bu çok kötü bir haber. Gerçekten bu çok kötü. Böyle olduğu sürece asla doğum yapamazsın. Hatta çocuklarını kaybedersin.
Ha? Sus Tospik. Ağzını hayra aç. Ben şimdi ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum.
Ne? Of! Tamam, benim aklımda bir fikir var. Hadi gel bakalım, deniz perisinin yanına gidelim. O bize bir çözüm bulur.
Deniz perisine mi? İyi tamam gidelim. Mercanlarımı kim çaldı acaba?
Bilmem, belki balinalar, belki köpek balıkları, belki de yengeçlerdir. Hadi gel bakalım, denizin yukarısına çıkacağız. Deniz perisi yukarıda olmalı.
Gerçekten çok korkuyorum Tospik. İşte deniz perisinin bulunduğu yer orada. Gölgesi bile orada gözüküyor. Görüyor musun Tospik'im?
Evet, o çok güçlü. Denizin yöneticisi. Ama ne yapacağımızı biliyorsun. Ta yukarı çıkacağız. Onun oturduğu yer orada.
Vay canına. Yolumuz sahiden uzun duruyor Tospik'im. Hadi gel bakalım yüzmeye devam edelim. Yanına bir an önce gitmek istiyorum.
Aynen öyle, ben de. Tam burada çıkabiliriz. İşte bu şekilde. Oo, yolumuz hakikaten çok uzun Gökçe.
Tospik bana yardım etmelisin. Deniz perisiyle konuşurken yanında dur sen de.
Merak etme, seni yalnız bırakmam. Sen benim en yakın arkadaşımsın.
Sağ ol Tospik'cim. Sen de benim en yakın arkadaşımsın. Hadi gel gidelim bakalım. Oh, çok yoruldum. Karnım da iyice şişti. Bak görüyor musun?
Evet, seni de hamile hamile merdiven çıkartıyoruz.
Hakikaten ama olsun, yapacak bir şey yok. Hadi gidelim bakalım. Daha fazla dayanamayacağım.
Hadi Gökçe, biraz daha dayan canım arkadaşım.
İyi Tospik. Of ne kadar yol çıktık. Denizin kaç kilometre üstündeyiz şu anda görüyor musun?
Evet ama deniz perisine çok yaklaştık. İşte karşında. Düzgün dur, saygılı davran, tamam mı?
Tamam tamam merak etme. İşte orada. Şöyle yanına gideyim. Çocuklarım için her şeyi yaparım. Yeter ki onları doğurabileyim. Oo, burayı nasıl geçeceğiz Tospik'im?
Merak etme, bende merdiven var. İşte buradan geçebilirsin.
Ah, işte orada. Aa, çok korkunç ama yapacak bir şey yok. Onunla konuşmalıyım. Şöyle gidelim bakalım yanına. Deniz perisi. Merhaba. Ben denizin altında yaşayan Gökçe'yim.
Hoş geldin Gökçe. Seni yukarıdan izliyorum. Evet, benimle ne konuşmak istiyorsun söyle bakalım.
Deniz perisi, ben hamileyim. Yakında 300 kızlarım olacak. Fakat deniz mercanlarımı birisi çalmış. Deniz hırsızlarından birisi olmalı. O yüzden çok kötü durumdayım. Lütfen bana yardım edin. Deniz mercanına ulaşmam lazım.
Bu gerçekten ürkütücü bir durum. Ama merak etme. Deniz mercanlarını bulmanda sana yardım edeceğim. Fakat öyle kolay bir yola gitmeyeceksin tatlım.
Kolay bir yola gitmeyecek miyim? Peki burası nasıl bir yol?
Az sonra seni ışınlayacağım. Ve eğer başarıyla geçebilirsen bu yolları deniz mercanına ulaşırsın. Ve böylece çocuklarını sağlıklıca doğurabilirsin.
Vay canına. Tamam efendim. Nasıl isterseniz. Peki oraya nasıl gideceğim?
Şimdi dediğimi yap. Gözlerini kapat ve seni Tospik'le birlikte oraya göndereceğim.
Öyle mi? Tamam efendim. Gözlerimi kapattım.
O zaman hazırsan gidiyorsun yolculuğa.
Vay canına. Neler oluyor? Tospik?
Merak etme, buradayım. Deniz perisi bizi buraya ışınladı. Demek mercan ileride. Bahsettiği zorlu yolculuk da bu olmalı. Fakat bu suyu biliyorum Gökçe, bu su asit suyu. İçine düşersek kül oluruz.
Olsun. Çocuklarım için yaparım ama Tospik sen burada beni bekleyebilirsin. Senin başını derde sokmak istemiyorum.
Hayır hayır olmaz. Ben Tospik'im. En yakın arkadaşım Gökçe ve onu yarı yolda bırakmam.
<laughs> Çocuklarım Tospik amcalarını çok sevecekler. Hadi gel bakalım. Hoppala. Vay be. Demek burada. Umarım deniz mercanımı bulurum. Ve deniz mercanımı eğer kim çaldıysa ona cezasını vermeliyim Tospik.
Merak etme, Tospik onlara cezasını verir Gökçe.
Harika bir arkadaşsın Tospik. Hoppala. Vay canına. Umarım karşıya geçebiliriz. Şimdi buradan bu şekilde.
Ben senden daha hızlıyım. Tospik Gökçe'den daha hızlı. Tospik Gökçe'den daha hızlı. Bana ne, ben daha hızlıyım.
Ya Tospik bekle beni, geleceğim yanına. Hoppala.
Tospik Gökçe geçti. Tospik Gökçe geçti.
Şuna bak sen. Bekle, ben şimdi seni nasıl geçiyorum Tosbik. Hoppala. <laughs> Asıl Gökçe Tosbik geçti, gördün mü Tosbik?
Olamaz.
<laughs> Hadi gel bakalım. Şimdi buradan bu şekilde ve böyle. Yolu yarıladık Tosbik. Ah, o karşıda bir şeyler mi var? Bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum, karşıya geçmemiz gerekiyor görmemiz için.
Haklısın Tosbik'cim. Şimdi buradan bu şekilde ve sonrasında buradan da böyle yaptıktan sonra çok az yolumuz kaldı.
Burası harika bir yermiş. Ben burayı sevdim. Tosbik burayı sevdi. Tosbik buraya bayıldı Gökçe.
<laughs> Tosbik sevdiyse Gökçe de sevdi. Hoppala. Şimdi buradan bu şekilde ve buradan bu şekilde ve böyle.
Tosbik acıktı, çok acıktı, karnı acıktı, karnı acıktı Tosbik.
Tosbik azıcık dayanmalısın. Şu an yapacak bir şey yok. Az sonra sana taze deniz yosunları vereceğim. Söz veriyorum.
Oo, deniz solucanları da isterim. Tosbik deniz solucanlarına bayılır. Onları kutur kutur yer.
<laughs> Hadi gel bakalım. Ha? Olamaz. Tosbik, işte şimdi başımız dertte. Görüyor musun? Burası çok tehlikeli.
Evet, çok tehlikeli ama Tosbik her şeyi yapar. Tosbik cesur. Gökçe de cesur.
Evet Tosbik, doğru söylüyorsun. Bence de yapabiliriz. Umarım buraya çarpmam. Çarparsam aside düşerim. <gasps> İlk yeri başarıyla geçtim. Vay canına. Bunlar çok hızlı geliyor. Şu an burada olduğuma inanamıyorum. Deniz perisinin bizi gönderdiği yol çok tehlikeliymiş.
Merak etme, sen beni izle. Tosbik güçlü, şimdi geçecek. Buradan böyle hop. Baksana çok iyi. Zaten bana çarpmıyorlar. Boyum kısa Gökçe.
<laughs> Haklısın Tosbik. Bu konuda şanslısın. Şimdi burayı geçmeliyim. Ama nasıl yapacağımı çok bilmiyorum. Hoppala. İşte burayı da geçmeyi başardım. Tosbik geldim.
Hey dur, geri çekil. Bak şimdi sana çarpacak, görüyor musun? Çok az kaldı.
Doğru söylüyorsun. Bu önümden geçtiği anda gideceğim. <laughs> Oo, bunlar biraz daha hızlıymış Tosbik. Dikkat etmemiz lazım. Şimdi tam sırası. Oo, bu da bayağı hızlı gözüküyor. Şimdi tekrardan gelsin ve geçiyorum. Şimdi burası yavaşmış ve sonra burayı da eğer geçersem... Hoppala. Tosbik başardım Tosbik.
Harika. Tosbik de geçti ve başardık.
Ama deniz mercanları burada da yok Tosbik. Biz ne yapacağız şimdi?
Merak etme. Deniz mercanını bulacağız. Deniz perisi bizi buraya gönderdiyse bir bildiği vardır. Deniz perisi bir şey biliyordur. Tosbik'le Gökçe deniz perisinin dediğini yapmalı.
Haklısın Tosbik. Hı?
Bu ne ya? Burada bir geçit var. Ah, kenarlarında dikenler var. Tospik, sanırım buradan geçmeliyiz.
Tospik geçer, Tospik korkmuyor. Hoppala.
Ha? Tospik geçtin. Aa, canım. Olamaz. Dikenler gerçekten çok sivri.
Dikkat et, Gökçe'ye bir şey olursa Tospik ağlar, çok üzülür.
Merak etme Tospik. Sana da bir şey olursa ben de çok üzülürdüm zaten. İşte sanırım şimdi buradan geçeceğiz. 1, 2 ve... Olamaz. Oh, canım.
Oo, Gökçe beceriksiz. Dikenlere değip duruyor. Beceriksiz Gökçe. Tospik becerikli.
Aman Tospik, dur şimdi. Ne yapayım? Senin kadar küçük değilim ki. Bir benim boyuma bak, bir senin. Üstelik karnım şiş.
Haklısın. Gökçe'nin dört canı var. Dört canı, dört canı.
Evet, 3 çocuğum ve bir benim canım olmak üzere 4 çocuğum var. Şimdi buradan bu şekilde, oh, işte geçmeyi başardım ama Tospik'cim.
Harikasın, harika. Hadi gel şimdi buraları da geçelim. Bu yol bitmiyor. Deniz perisi Tospik'le Gökçe'yi uzun bir yola gönderdi.
Evet, söylemişti Tospik. Ah, işte burayı da geçtim. Olamaz. Kalbim çok az kalmaya başladı Tospik.
Merak etme, kalp yenilenir. Biz deniz insanlarıyız.
<laughs> Haklısın ama deniz insanı olan benim. Sen bir deniz kaplumbağasısın.
Haklısın. Kaplumbağa olmayı çok seviyor Tospik.
Evet, ben de senin kaplumbağa almanı çok seviyorum. Ve şimdi buradan... Tospik, bu yol bitmeyecek. Artık deniz mercanını istiyorum. Hem de çok istiyorum.
Hey dur, acele etme. Acele işe kötü şeyler olur, tamam mı?
İyi tamam o zaman. Ama yapacak bir şey yok. Doğumum yaklaşmaya başladı. Sancılarım artıyor. Deniz mercanını bulmazsam çocuklarımı dünyaya getiremem.
Haklısın, merak etme bulacağız. Ha? O da ne?
Ne Tospik?
Arkana bak, arkana bak, Tospik sandık gördü.
Sandık mı? Vay canına, bu sandığın içinde olabilir mi?
Açsana akılsız Gökçe akılsız, Tospik zeki.
Aman Tospik. İşte burada mercanlarımı buldum, yaşasın. Üçüzlerimin doğurması için artık bu mercanları buldum. Yaşasın Tospik, senin sayende.
Hayır, senin sayende. Ama deniz perisi de sayesinde. İyi olan herkesin sayesinde.
Evet Tospik, gerçekten hepinize çok şey borçluyum. Olamaz. Sancım başladı. Tospik, çok fenayım ben.
Oh, olamaz. Hadi elimizi çabuk tutalım. Karnın burnunda çocukların doğmak üzere. Mercanlar da var. Artık deniz dünyasına gelebilecekler.
Hadi o zaman yola koyulalım Tospik. İnanamıyorum Tospik, nasıl dağılıyorlar? Ben bunlara nasıl bakacağım? Ama çok tatlılar.
Tospik amcaları onları susturacak. Tospik amcaları ona şarkı söyleyecek. Bir zamanlar bir deniz kızı varmış. En yakın arkadaşı Tospik'miş. Hadi güzel yavrular uyuyacakmış.
Tospik sesin çok kötü. Nasıl oldu bilmiyorum ama işe yaradı.
Ha? Gökçe Tospik'in sesi kötü dedi. Tospik ona osuracak şimdi. Gökçe kötü kokuya maruz kalacak. Aa, osurdum.
Of Tospik, çok fenasın. Kötü koktu. Baksana, mercanlarını bulduk. Hepsinin farklı güçleri var. Görüyor musun? İleride büyüyünce kuyrukları çıkacak ve harika bir deniz kızı olacaklar.
Evet, Tospik amcaları onları balıklardan koruyacak. Köpek balıklarından koruyacak.
Teşekkürler Tospik amcaları. İyi ki var. Yaşasın tatlı çocuklarım. Çok tatlılar, çok güzeller. He, Tospik neredesin? Tospik gitti herhalde. Neyse, tatlı bebeklerime ben de harika yosunlar toplayayım. Gerçekten öyle tatlılar ki burada güzelce uyusunlar. Yaşasın be. Harika çocuklarım oldu. Çok mutluyum, çok.